Evet. Elektriksel e, kuvvet Coulomb yasasına geçiyoruz. Burada elektriksel kuvvet tanımını yapalım önce. Nedir elektriksel kuvvet? E, iki yüklü cismin birbirine uyguladığı kuvvete biz elektriksel kuvvet diyoruz. Yüklerinin çarpımıyla doğru, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Arada bir de sabitimiz var. K, dielektrik sabiti diyebiliriz. Burada da e, yine F'in birimi Newton'dur. Q'ların birimi Coulomb'tur. Uzaklığın birimi de ne alınır? Metre alınırsa sonuç ne çıkacaktır? Newton çıkacaktır. Şimdi hemen bir örnek üzerinde anlatalım. İki yük arasında oluşan elektriksel kuvveti yazınız diyor. Şimdi yüklerin kenarlarının uzaklığına bakın dört R vermiş. Merkezinin uzaklıklarına yedi R vermiş. Biz burada dört R'yi kullanmamamız lazım. Tabii ikisini de vermiş. Hangisini kullanacağız diye bize onu ölçmemiz isteniyor. Şimdi biz formülü yazalım. F eşittir K çarpı Q bir Q iki bölü aradaki uzaklığın karesi. Şimdi K çarpı Q bir ne? üç Q çarpı Q bölü yedi R'nin karesini almak zorundayız. Oradan da ne çıkacaktır? K üç Q kare bölü kırk dokuz R kare. Evet, artı artı yiteceği için ne yapacaktır? Bu, bu tarafa doğru F aynı büyüklükte ve zıt yönde, bu tarafa doğru yine F var. Neden aynı büyüklükte ve zıt yönde? Çünkü iki cisim birbirinin yüklerini kullandığı için büyüklüğü, küçüklüğü önemli değil. Aralarındaki merkezlerin uzaklığı önemli. Aynı burada da onu tekrar gösterelim. Mesela ikisi de artı olduğu için birbirlerini iteceklerdir. Bu F ise eğer, bu da F olmak zorunda. Çünkü F'i bulurken Q bir çarpı Q iki bölü D kare, diğer F'i bulurken Q bir çarpı Q iki bölü D kare yapacağım için aynı sonuç çıkacaktır. Kesinlikle F bir şunun daha büyük olduğu için daha büyük kuvvetle iter bunu diye düşünmeyin. Sadece yüklerine bağlı, aralarındaki uzaklığa bağlı, cisimlerin büyüklüğüne bağlı değil. Ve iki kuvvet de birbirine eşit olmak zorunda. Bunun yükü de fazla olsa, küçük de olsa yükler e, çarpımları olduğu için kuvvetler birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda diyebiliriz. Örneklerle devam edelim. Evet, burada bakın. Şu an birisi artı Q, diğerisi artı iki, iki Q iken oluşan kuvvet F kadarmış. Peki bu dört katına çıkartılırsa diyor, Q X dört katına çıkartılırsa, D de iki katına çıkartılırsa ne olur? Şimdi mevcut durumu yazıyorum önce. Mevcut durumda F neymiş? K çarpı Q çarpı iki Q bölü aralarındaki uzaklığın karesi. ikiyi başa alırsam iki tane K Q kare bölü D kare oldu. İkinci durumu çiziyorum. Birinci yükle ikinci yük arasındaki mesafe iki D oldu.
Bu dört Q oldu. Bu iki Q oldu. Şimdi F ikiyi bulalım. Çarpımları ne oldu? K çarpı dört Q çarpı iki Q bölü aradaki uzaklığın karesi, iki D'nin karesini alıyorum, ne olur? dört D kare olur. Dolayısıyla burada dörtler gider. Sonuç ne çıktı? iki K Q kare bölü D kare oldu. Aynı sonuç çıktı. O zaman bu da F'e eşittir. Yani F değişmemiş oldu. Peki bunu pratikten yapamaz mıydık? Yapabilirdik. Eğer uzaklık iki katına çıkartılırsa kuvvet dört kat azalır. E, yük dört kat artınca da kuvvet dört kat artar. Azalmayla artma eşit olduğu için ne yapmayacaktır? F değişmeyecektir diyebilirdik. Peki diğer örneğe bakalım. Özdeş küreler dokundurulup aynı yerlere konulursa elektriksel kuvvet ne olur? Dokunduruyoruz. Önce dokundurursak Q toplama bakıyorduk değil mi? Q toplam kaç? Artı iki Q olur. Özdeş olduğu için her birine ne düşecektir? Artı Q, artı Q düşecektir. O zaman yeni oluşan şekilde artı Q'ya D kadar uzaklıkta bir tane daha artı Q var. Peki elektriksel kuvvetin ilk baştaki durumuna inceleyelim. İlk baştaki F, yani bu bunu itiyor, F, bu bunu itiyor, F. F eşittir neydi? K çarpı dört Q çarpı iki Q bölü D kare. iki kere dört sekiz. sekiz tane K Q kare bölü D oldu. Peki şu durumdan oluyor. F ikiye bakalım. Gene birbirlerini itecekler. İkisi de artı olduğu için. Buna da F iki diyelim. F iki eşittir K çarpı Q kare bölü D kare. Yani bakın sekizde birine ne yapmış oldu? Azaldı. Buna o zaman ne diyebilirim? F bölü sekiz diyebilirim. Evet, örneğimize devam ediyoruz. Başka bir örnek. Küreler dokundurulup D bölü iki uzaklığa yerleştiriliyor. Elektriksel kuvvet nasıl değişir? Önce mevcut elektriksel kuvveti yazalım. İkisi de artı olduğu için yine birbirlerine itecekler. Merkezinden alıyoruz tabii ki. Nedir?
Hem yengemi görmüşüm.
K çarpı dört Q çarpı iki Q bölü aralarındaki uzaklığın karesi. Gene bu ne yaptı? sekiz K Q kare bölü D yaptı. Şimdi birbirine dokundurduğumuzda ne olacak? Q toplama bakıyorum. Q toplam nedir? Artı altı Q'dur. E birisinin yarıçapı R, diğerinin yarıçapı iki R ise buna iki Q, buna dört Q düşer. Mevcut yeni durumu çizeyim şuraya. Birisi R yarıçaplı, yükü artı iki Q, diğeri, diğeri iki R yarıçaplı, yükü artı dört Q oldu. Aralarındaki uzaklık da ikiye düştü. Şimdi bunun çözümünü yapalım. Burada birbirlerini gene itecekler.
F iki diyelim buna. F iki. F iki eşittir K çarpı iki Q çarpı dört Q bölü D bölü ikinin karesi ne olur? D kare bölü dört olur. Bunu da yukarı atarsak dört kere dört on altı, ikiden çarptım. otuz iki, otuz iki tane K Q kare bölü D kare olur. İlk başta sekizdi, otuz iki oldu. Ne yapmış oldu bu? dört kat artmış oldu. O zaman buna da dört F diyebiliriz. Son örneğimize bakalım. X ve Y cismi tutturulmuş, yani buralara yapıştırılmış. Bunu istese de oynamıyor. Ama Z serbest bırakılınca da kıpırdamıyor. Yani serbest olmasına rağmen kıpırdamıyor. Neden? Çünkü <clears throat> demek ki bunun bunu çekmesiyle bunun bunu itmesi birbirine eşit. Yani F X eşittir F Y, yani X'in uyguladığı kuvvet Y'nin uyguladığı kuvvete eşitse eğer bu dengede kalır. Evet, X'in uyguladığı kuvveti yazalım. K çarpı X buydu. Buna da ne diyelim? Ee, Q Z diyelim. Bilmiyoruz bunu da. K çarpı dokuz Q çarpı Q Z bölü aradaki uzaklığın karesi üç D, bakın buradan buraya kadar karesi dokuz D kare olur. Eşittir. Y'nin uyguladığı kuvvete bakalım. K çarpı gene. Y'nin yükünü bilmiyoruz, zaten onu istiyor. Q Y çarpı Z'nin yükünü de bilmiyorum. Q Z bölü aralarındaki uzaklık iki D. iki D'nin karesi dört D kare oldu. Bakın K'lar gitti. Z'ler gitti. Burada Z'nin yükünün bir önemi yok. Demek ki Z'nin hiçbir önemi yok. Çünkü sadeleşiyor. D kareler gitti. Ne kaldı? dokuzlar da gitti bakın. dördü buraya atarsam Q Y eşittir dört Q olarak bulmuş olduk. Bu ne demek? Yani eğer iki cisminden etkilenen üçüncü cisim dengedeyse ne yapmıyoruz? Onun yükünün bilip bilmemem hiç önemli değil. Yükünün kaç olduğu hiç önemli değil. Diğer ikisinin yükleri önemli. Çünkü bakın o bilinmeyen yük zaten sadeleşiyor.